Selamun Aleyküm. Mukadder'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size muhteşem bir salata tarifim var. Peynirli kırmızı pancar salata tarifi çok güzel ve çok lezzetli bir salata. Sofralara yakışır. Lezzeti bomba bir lezzet. Muhteşem bir lezzet. Haydi bu güzel tarifime başlıyorum. Tekrar hoş geldiniz. Büyük bir kırmızı pancarım var değerli arkadaşlar. Öncelikle soyuyorum pancarımı. Güzelce soyalım. Evet, güzelce soydum. Rende alıyorum. Altına da bir tabak alıyorum. Rendenin iri tarafında rendeliyorum değerli arkadaşlar. İyice rendeleyeyim. Hepsini rendeleyeyim. Evet, hepsini rendeledim. Ne kadar güzel bir rengi var. Rengi güzel olduğu kadarıyla kadar e, lezzeti de çok güzel değerli arkadaşlar. Hemen bir tavaya e, bir çay bardağı sıvı yağ alıyorum. Ocağımı açıyorum. Hafif yağım kızardıktan sonra rendeledim pancarı üzerine ilave ediyorum. İyice kavuruyorum. Güzel bir şekilde yaklaşık on beş dakika bu şekilde kavuruyorum. Karıştırıp kavuruyorum. on beş dakika kavuralım. beş dakika kaynadıktan sonra yarım tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Toplamda on beş dakika kavuracağım. Bir yemek kaşığı sirke ekliyorum. Yine kavuruyorum. Bu şekilde yaparsanız bir ay dolapta muhafaza edebilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Evet, on beş dakika kavurdum. Şimdi ocağımı kapatıp soğumaya alıyorum. Pancarımı soğumaya aldım. Bir tavaya bir tatlı kaşığı sıvı yağ aldım. Bir çay bardağı fındık e, tavaya koyup fındığı kavuruyorum. Yaklaşık beş altı dakika bu şekilde fındığı kavuruyorum. Soğuduktan sonra şöyle kabuğundan soyuyorum bu şekilde. Rondodan çekiyorum. Çıkabildiği kadar kabuklarını çıkartıyorum.
Evet, biraz ufaltıyorum. Şimdi soğan, soğan pancarı bir tabağa, birazını bir tabağa alıyorum. Akşam yemeğin yanına bunu hazırlayacağım. Kalan, diğer kalanlar da bir kavanoza alıyorum. Bir ay kavanozda bu şekilde bekletebilirsiniz. Her akşam biraz biraz çıkarıp hazırlayabilirsiniz. İftar için çok güzel, hem hazır pratik oluyor hem de gerçekten çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, bunu dolap için bu şekilde hazırladım. Kavanoza doldurdum. Bu şekilde üzerini böyle bastıra bastırıyorum. Şöyle bastırıyorum. Daha sonra kapatıp buzdolabına alıyorum. İstediğim zaman çıkarıp hazırlayıp yemeklerin yanına afiyetle yiyoruz. Şimdi bunun içinde yüz gram beyaz peynir, şöyle bıçakla, önce bıçakla kesiyorum. Daha sonra çatal yardımıyla ezip karıştıracağım. Evet, iyice karıştırdım. İki kaşık da mayonez ekliyorum. Bir kasede yoğurt iyice çırpıyorum. Yoğurdu da üzerine döküp mayonezle beraber iyice karıştırıyorum. <clears throat> Şöyle kaşıkla bu şekilde düzeltiyorum. Hazırladığım fındığı bu şekilde üzerine böyle ortaya, hem görseli de güzel olsun, kaşık aşk kaşık alıp yiyebilecek şekilde hem fındık ağza gelsin. Evet, işte hazır, muhteşem salatam hazır. Kırmızı pancar salatası. Nasıl görünüyor değerli arkadaşlar? Buraya kadar beni izlediyseniz çok çok teşekkür ederim hepinize. Hala abone değilseniz abone olup bildirim zilleri açarsanız bana destek olmuş olursunuz. Güzel bir yorumunuzu, küçük bir yorum da yaparsanız beğeni yapmayı da unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Şimdiden herkese e, yarın oruç tutacağız arkadaşlar. Şimdiden herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Rabbim hayırlısıyla orucumuzu, dualarımızı, Kur'anlarımızı okumayı nasip etsin inşallah. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.